MasterChef'te ceketi giyen son isim bakın kim oldu? Erim mi yoksa Semih mi? MasterChef'te beşinci ceketi giyerek elenmeden kurtulan yarışmacı bakın kim oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence bugün kim elenecek? Ve beşinci ceketi kim giyecek? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice sonlara doğru geldik. Ve bugün son ceket verilecek. Ceketler verildikten sonra zaten elemeler de iyice hızlanıyor. Ve MasterChef maalesef ki bir hafta on gün içerisinde bitiyor. Bu üzücü veda hepimizi üzdü. Fakat hemen ardından Survivor başlayacak ve T V sekiz ekranları yine boş kalmayacak. MasterChef'te iyice sonlara doğru geldiğimiz için yarışmacılar iyice gerilmiş durumda. Bu yüzden normalde yapabilecekleri tabakları yapamıyor, gayet rahat bir şekilde yaratıcılık çıkartabilecekleri elementlerle maalesef ki ağır derecede çuvallıyorlar. Bunun en güzel örneklerini maalesef ki Erim'de gördük. Normalde başarılı bir yarışmacı olmasına rağmen bu son düzlükte aşırı derecede performansı düştü. Ve ceket yarışmalarında her daim sonu çekti. Sadece ilk gün dışında. Fakat o günde zaten sonuncu olmasa bile üçüncü, yani sondan bir önce olmuştu. Bu yüzden maalesef ki bu hafta beşinci ceketi giyecek olan yarışmacının Semih ve elenecek olan yarışmacının Erim olacağını düşünüyorum. Çünkü bu hafta boyunca baktığımız zaman Erim her zaman sonu çekti. Ve maalesef ki istatistik olarak da hep, hep sonuncuydu. Bu yüzden bu hafta beşinci ceketi giyecek olan yarışmacı Semih olacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.